Kıyamete kadar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hükmü devam edecek. Peki daha önce gelmiş olan, geçmiş olan peygamberlerin ümmetleri başka başka ülkelerde o peygambere bağlı olarak yaşıyorken Peygamber Efendimiz geldikten sonra ne yapmaları lazım? Hepsi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e tabi olacaklar. Çünkü hepsi Allah'ın elçisi, Allah'ın Resulü. Binaenaleyh dünya üzerinde menşei hak olan, ilahi din olan ve öğreticisi Allah'ın gönderdiği peygamber olan bütün inançlar, o inançların sahiplerinin hepsi gelecek Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e tabi olacak artık. Neden? Allah onu göndermiş, onu en son peygamber olarak göndermiş ve ona uyun buyurmuş. Etî'ullâhe ve etîu'r-resûl. Allah'a itaat edin ve Resulullah'a itaat edin. Peygamberimiz Muhammed Mustafa'ya itaat edin diye buyurmuş.